Arkadaşlar merhaba. Şimdi canlıların ortak özellikleri ve temel bileşenlerle ilgili T Y T, A Y T sınavlarında çıkmış sorulara bakacağız. Son yıllardaki soruları bir görelim beraber. Hemen birinci sorumuza bir bakalım isterseniz. Sorumuz şöyle. Diyor ki canlılar hareket, beslenme, solunum, boşaltım, uyarıya tepki verme, üreme ve büyüme gibi ortak özelliklere sahip canlılar diyor. Canlılarda bu özellikler ortak. Buna göre bitkilerdeki bazı yaşamsal olaylar ile canlıların ortak özellikleri arasında yapılan aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yani diyor ki bitkilerde canlılarda, diğer canlılarda olmayan bir özellik bulun burada diyor. Ee, bitkilerdeki bu özellik nedir? Ee, bitkilerle ilgili bu yanlış bilgiyi bulacağız bu seçeneklerden. A şıkkı ne diyor? Atık maddeleri uzaklaştırma, boşaltım. Tüm canlılarda ve bitkilerde var tabii ki. B şıkkı karbondioksit kullanarak oksijen üretme, e, solunum demiş. Arkadaşlar bitkilerde bu olay, e, karbondioksitten oksijen üretme olayı fotosentezi e, bize hatırlatıyor. Solunum bunun tersi gibidir. Yani solunumda oksijen tüketilip karbondioksit üretiliyor. Ee, bu B şıkkımız yanlış. C'de madde yapımı ve yıkımı metabolizma diyor. Evet, metabolik olaylar yapım ve yıkım olaylarıdır. Doğrudur. D şıkkı ne diyor? Yavru oluşturma, üreme. Yani bu bütün canlılarda soyun devamı açısından ortak bir özellik. E seçeneği ne diyor? Işığa doğru yönelme, uyarıya tepki verme. Bitkilerde arkadaşlar bu özellik var tabii ki. Bitkilere özgü. Bitkiler ışığa örneğin ayçiçeği yönelebiliyor. Dolayısıyla burada bitkilerle ilgili verilen yanlış bilgi şu B seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuz, suyun aşağıdaki özelliklerinden hangisi bitkilerin gövdesinde yer çekimine zıt yönde taşınmasını kolaylaştırır? Arkadaşlar biliyorsunuz suyun kökle alınıp ta bitkide yapraklara kadar taşınması söz konusu. Ve bu taşınma çok da kolay bir şey değil. Çeşitli faktörlerin etkisi altındadır. Suyun bir takım özelliklerinin etkisi var burada. Şimdi burada suyun taşınmasında diyor ki verilenlerden hangisi bu işi kolaylaştırır diyor. Moleküller arasında hidrojen bağları oluşabilmesi. Yani burada suyun e, kohezyon özelliğinden bahsediyor. Özgül ısısının yüksek olması, buharlaşma ısısının yüksek olması, Sıvı halinin katı haline göre daha yoğun olması e, ve çözücü bir madde olması suyun. Arkadaşlar burada su moleküllerinin birbirlerine tutunması, birbirlerini çekmesi şurada görüyoruz. Moleküller arasında hidrojen bağlarının oluşması. Bu kohezyon özelliği. Yani cevap A seçeneği. Diğerleri suyun taşınmasıyla ilgili değil. Gördüğünüz gibi öz, özgül ısısı, buharlaşma ısısı, iyi bir çözücü olması, işte sıvı halden buz haline geçişi, bunlar e, bu taşınmayla ilgisi yok. E, canlıların arkadaşlar ortak özelliklerinden bir soru daha var. E, tatlı sularda yaşayan bir hücreli canlılarda aşağıdakilerden hangisi görülmez? Tatlı su canlılarını hatırlayınız. E, amipler, öglenalar, işte terlik hayvanlar gibi tek hücreler kastediliyor. Hareket etme arkadaşlar, hareket etme yetenekleri var. Bir diğer e, durum üremeleri. Arkadaşlar bunlarda tabii ki üreme gözleniyor, soylarını devam ettiriyorlar. Boşaltım yapmaları, evet, metabolizma artıklarını dışarı bir şekilde verirler. Özel yapılarla ya da hücre zarlarında. Embriyonik gelişim gösterme. Arkadaşlar embriyonik gelişim gösterme tek hücrelilerde, bir hücrelilerde görülmez. Bunlar da tek hücreden bölünmeyle yeni hücreler oluşur. O şekilde yeni canlılar oluşur. Dolayısıyla bunlarda bir embriyonal gelişim söz konusu değil. Dolayısıyla cevap Denizli oluyor. Hücre solunumu, yani bütün canlılar solunum yapmak durumunda. Bu bir hücreli canlılarda hücre solunumu yapıyorlar. Ortak paydaları. Cevap Denizli arkadaşlar. Başka bir soru. Yine temel bileşenlerden, organik bileşen, bileşiklerden bir soru. Sorumuz şöyle. Aşağıda insan vücudunda sentezlenen tripeptit, trisakkarit yani bir karbonhidrat e, trimer yapıda ve trigliserit yani nötral yağ organik moleküllerinin sentezleri şematize edilmiş. Görüyorsunuz tripeptit, e, karbonhidrat olan trisakkarit ve yağ yani trigliserit. Ee, soru şunu istiyor arkadaşlar. Soruyu bir okuyalım. Bunların sentezlenmeleri sırasında açığa çıkan su moleküllerinin sayılarının kıyaslanmasıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani bu üç tepkimede e, oluşan su moleküllerinin sayıca durumunu karşılaştırın diyor. Nasıl olmalı diyor. E, birbirlerine göre sayıca durumları eşit mi, fazla mı? E, ona göre bizden cevap istiyor. Arkadaşlar şu birinci reaksiyonda üç amino asitten e, görüyorsunuz bir tripeptit oluşmuş.
üç amino asit şöyle bir, iki bağ kurar ve iki mol su açığa çıkar. Burada iki suyumuz var o zaman. Unutmayalım. Burada üç tane e, yapı birimi var bu karbonhidratta. Diyelim ki e, üç tane heksoz var burada. E, yine yukarıdaki gibi burada da bir bağ burada, bir de burada iki bağ. O zaman iki bağ kuruluyorsa iki mol de su çıkıyor. Burada da iki mol su, burada da iki mol suyumuz var. Üçüncü öncüle baktığımızda burada bir e, molekül var, yapı birimi. E, ve şurada arkadaşlar üç tane daha var. Bakın burada üçer taneydi monomerler. Burada bir böyle, üç de böyle dört tane. O zaman dört tane monomer, monomer var ise e, tet, tetra e, mer dediğimiz bir yapı oluşacak. O zaman dört monomerin birbirine bağlanmasında kaç bağ kurulmalı? Şurada da gösterilmiş. Bakın bir, iki, üç bağ. Yani trigliserit oluşuyor. üç bağ kuruluyor. Kurulan bağ sayısı kadar da su açığa çıkıyor. O zaman burada üç mol su çıktı. Burada iki, burada iki. Dolayısıyla bir ve iki eşit olur. üç onlardan büyük olur. iki, iki, üç çünkü. Cevap ne olur o zaman burada? bir ve iki bakıyoruz. Eşit. üç büyük olacak, yani Ceyhan. Cevap C arkadaşlar. Ve e, başka bir soru trigliseritlerle ilgili diyor. E, verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Yani nötral yağlar, bir çeşit yağ bunlar, depo yağlar, bitki ve hayvanlarda. E, aynı miktardaki karbonhidrat ve proteinlere göre daha fazla enerji verirler. Evet, enerji kapasiteleri çok yüksekti. En çok enerji veriyor bunlar. E, doğrudur A şıkkı. B, yapılarında üç adet ester bağı bulunur. Evet, bir e, trigliseritte arkadaşlar üç yağ asidi, bir gliserol vardır. Dolayısıyla üç tane de ester bağı kuruluyor. Biraz önceki soruda da değinmiştik. E, C seçeneği yapılarında üç molekül gliserol bulunur. Arkadaşlar üç molekül gliserol değil, üç molekül yağ asidi bulunur. Gliserol bir tane bulunur. Dolayısıyla bu C şıkkı yanlış oluyor. E, doymuş ve doymamış yağ asitleri içerebilirler. Doğrudur. E, nötral yağlarda, bu trigliseritlerde doymuş ya da doymamış diye ayırıyoruz. E, E seçeneği yapıya katılan yağ asitlerinin bir kısmı insan vücudunda sentezlenirken bir kısmı besin yoluyla alınır deniyor. Evet, bu da doğru. Cevap demiştik zaten Ceyhan.
Arkadaşlar başka bir çıkmış sınav sorusu. Selülozla ilişkili organik bileşiklerden bir bitkisel yapı polisakkariti. Bildiğimiz gibi selüloz sindirimi zordur, bağları ters bağlıdır. Ve burada selülozla ilişkili ne soruluyor? Bir bakalım. Selülozun insanlar tarafından sindirilemeyip dışarıya atılmasına karşın sağlıklı bir diyetin önemli bir parçası olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Yani selülozu biz sindiremiyoruz. Fakat selülozun sindirmesek de bize faydaları varmış. Ee, bu faydası nedir diyor. Bakıyoruz seçeneklere. Seçeneklerden bulacağız. A seçeneği yapı biriminin glikoz olması. Hayır arkadaşlar, glikoz yapı biriminde birçok polisakkarit var. Sadece selüloz değil. Yapısında glikozit bağı içermesi. Bu da aynı şekilde tüm polisakkaritlerde glikozit bağı var zaten. Bu diyetle ilişkisi yok bunun. C seçeneği küresel ölçekte en bol bulunan polisakkarit olması. Bu arkadaşlar selülozun bitkilerde çok yaygın olduğunu gösteren bir cümle. Yani bu yaygın olması bizdeki diyetle ilişkisini doğrulamıyor. Uzun zincirli bir polisakkarit olması, bu da doğru değil. E seçeneğine bakıyoruz. Sindirim kanalı duvarındaki hücrelerin mukus salgılamasını uyarması. Arkadaşlar cevap bu oluyor. Yani Edirne oluyor. Çünkü selüloz insanlarda sindirim kanalındaki e, goblet hücrelerini yani bağırsak epitel hücrelerini uyarıyor ve bu hücreler mukus üretiyor. Mukus üretilince e, bu mukus e, selülozun e, sayesinde artıyor ve e, sindirim hareketlerinin daha kolaylaşmasını sağlıyor. E, bu açıdan e, yarar sağlıyor insanlar için diyebiliriz. E, dolayısıyla cevap Edirne. Şimdi arkadaşlar yedinci çıkmış sorumuza bakalım. Yine bir polisakkarit sorusu. Kitin ile ilgili diyor. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar kitin bir hayvansal polisakkaritti hatırlayın. Ve yapıya katılıyor. İşte azotlu bir polisakkaritte. Şimdi hemen bakalım seçeneklere. Yanlış istiyor bizden. Saf kitin yumuşak olmakla birlikte yapısına kalsiyum karbonat tuzunun katılmasıyla sertleşir. Evet, birçok canlıda bunu görüyoruz, eklem bacakların bazılarında en azından.
Ya da omurgasızlarda e, kalsiyum karbonatla beraber kitin daha bir sertleşebiliyor. E, B seçeneği eklem bacaklıların dış iskelet yapısında bulunuyor diyor. Evet, doğrudur. E, C seçeneği diğer polisakkaritlerden farklı olarak yapısına, yapısında azot bulunur. Doğrudur. Sadece kitinde azot bulunuyordu. O zaman bu cümle doğru. C seçeneği doğru. D seçeneği birçok mantarın hücre duvarının yapısına katılır. Aynen öyle arkadaşlar. Birçok mantar hücre duvarının yani çeperin yapısı kitinden oluşur. O zaman doğru cevap ne olacak? Edirne olacak. Ne diyormuş Edirne'ye bakalım. Böceklerin hücre zarının sertliğini sağlar. Arkadaşlar burada bir şaşırtmaca var. Böceklerin dış iskelet yapısına katılıyor da ama hücre zarının yapısına katılmıyor. Hücre zarına bir etkisi söz konusu değil. Kitinin böyle bir e, durumu yok. O yüzden böceklerin hücre zarı bildiğimiz klasik hücre zarı, akıcı mozaik zar modeli. E, dolayısıyla kitinle ilişkisi yok. Cevap Edirne. Ve başka bir soru arkadaşlar. Ee, organik bileşiklerde bulunan e, elementler, atomlarla ilişkili bir soru bu. E, sülfür yani kükürt atomları burada e, örnek verilmiş. İşaretli kükürt içeren, kükürt otuz beş yani içeren bir besi ortamında çoğaltılan bakterilerden elde edilen moleküllerin hangilerinde işaretli kükürt bulunması beklenir? Şimdi bu moleküller şunlar arkadaşlar. Yani organik bileşikler. D N A, protein, polisakkarit. Bir kere baştan şunu söyleyelim. D N A'nın yapısında ne var? Karbon, hidrojen, oksijen ve azot ve fosfor. Yani beş tane atom bulunabilir. Karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor. Protein yapısında yine karbon, hidrojen, oksijen, azot, bazılarında kükürt. Yani kükürtü burada görebiliriz. Bazı amino asitlerin yapısında kükürt bulunuyor, sülfür. Polisakkaritlerde arkadaşlar daha az çeşitli element bulunuyor. Sadece ne bulunuyor? Karbon, hidrojen ve oksijen bulunuyor. Bir tek biraz önceki soruda çözdüğüm soruda gördüğünüz gibi kitinde azot vardı ama genel olarak karbon, hidrojen ve azot, e, oksijenden oluşuyor. Azot sadece kitinde bulunuyor. Dolayısıyla bu işaretli kükürt bu üç organiğin hangisinin yapısında bulunabilir? Yalnızca bazı proteinlerde bulunabilir arkadaşlar.
Bu proteinlerin yapısında olabilir ya da bu proteinlerin katlanmasında e, bu kükürtler, kükürt elementleri kullanılabilir. Katlanmada e, disülfit bağları şeklinde bu kükürtler dışarıdan e, bu bağları kurarak proteinlerin e, katlanmasını sağlıyor. Polisakkarit ve D N A'da kükürt elementi söz konusu değil. Cevap ne olacak arkadaşlar? Bursa. Evet arkadaşlar, çözdüğümüz sorular bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.